Merhaba sevgili dostum. Senin için kahvemi içtim ve niyetlendim. Bu arada lütfen niyetini tut. Hatta dileğin, isteğin her ne varsa beni dinle lütfen. Hatırlatmam gereken bir şey var. Özel bakım yaptırmak isteyen ruhtaşlarım, arkadaşlarım, dostlarım, profilimdeki WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz. Anlık bakım ya da detaylı bakım olarak mesajınızda belirtirseniz çok sevinirim. Hemen niyetini tuttuysan sevgili dostum açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz akıtalım. Her zaman olduğu gibi gördüğün gibi sıkıntılar, dertler ne varsa hepsi iki sallamada gitti diyebilirim. Çok fazla zorluk çekmeden dertlerini atıyorsun inşallah. Şöyle sana da göstereyim fincanın içine. Ay doğuyor. Dertlerin, sıkıntıların üzerine ay doğuyor. Yeni adımlar atmışsın, yeni kararlar almışsın ve bir tane çok güzel aydınlık bir kapın çıkmış. Tam böyle dertlerin, sıkıntıların üst üste geldiği bir dönemin içinden şu an çıkmak üzeresin. Bayağı uzun süreli bir dönem yaşamışsın belli ki. Bu durumdan yakın bir zamanda çıkıyorsun çünkü aydınlık bir kapı açılmış, bir fırsat çıkmış önüne. Özellikle U harfi var. Urfa'nın U'su senin isminde olabilir ya da yapacağım bu işle ilgili olabilir. Bir de D harfi var. Denizli'nin D'si. Yine senin isminde olabilir ya da bu vereceğin kararla, atacağın adımla ilgili olabilir. Bebek çıkmış, yeni bir oluşum var. Çok tatlı bir bebek çıkmış burada. Yeni bir oluşum. Ya da bebek bekliyorsun olabilir, bebek istiyorsun olabilir. Bunun müjdeli haberini alabilirsin. Hayırlısı olsun inşallah. Hayırlı sağlıklı evlatlar olsun. Yeni bir oluşuma, yeni bir şeye adım atıyorsan da ferah ve aydınlık olacak. Tertemiz olacak senin için, iyi olacak. 4 rakamı çıkmış, dörtlü tarihlerde, vadelerde bu işi gerçekleştirebilirsin. Ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü olabilir. 4 hafta, 4 gün sonra olabilir. Sen kendi durumuna göre al ve yor bunu lütfen. Şöyle çeviriyorum. Telefon konuşmalarım var, irtibatlarım var bu arada. 9 rakamı çıkmış bir de burada. Bu telefon numaralarıyla ilgili olarak, bu telefon konuşmalarıyla ilgili olarak bir durumu açıklığa ve netliğe kavuşturuyorsun. Artık tamamına erdiriyorsun. Yani buraya kadar geldi bu iş artık. Bundan sonrası için kesinlikle Kararımı veriyorum ve oturup konuşuyorum şeklinde her şeyi göze alarak bir masa başında konuşma gözüküyor senin için. Hayırlısı olsun inşallah diyorum. Şöyle çeviriyorum. Çok fazla laflar, sözler, dedikodular çıkmış. Çevrende dikkat çeken bir insansın. Gözler aslında senin üzerinde. Aile içinde de, aile dışında da, iş çevrende de sürekli bir göz hapsindesin. Seni çok sürekli takip ediyorlar. Ne yaptın, ne ettin, neye karar verdin, nasıl bir yol izleyeceksin? Büyük bir merak içindesin. Pardon, bu insanlar senin hakkında merak içindeler. Böyle olmaya da devam etsinler. Lütfen her şeyini kimseye anlatma, paylaşma. Ne denir? Nasibi, güzelliği bozulmasın. Olup bittikten sonra herkese açıklayabilirsin. Gerçekten yapacağımız, atacağımız büyük adımları yakın akrabamız ya da annemiz, babamız, eşimizden başka kimseyle paylaşmamak gerekiyor. Çünkü diğer insanların maalesef kötü niyetleri ve enerjileri işimize riske atmaya sebep olabiliyor diye düşünüyorum. Açıkçası ben <laughs> inanıyorum buna. O yüzden herkesle her şeyi paylaşmamak lazım. Ve şöyle çeviriyorum. 7 rakamı çıkmış. 7 rakamı da güzel bir durumun habercisi burada. Bir yerden bir haber bekliyorsun. 7'li vakitlerde gelebilir özellikle. Ayın 7'si, 17'si, 27'si ya da 7 hafta 7 gün sonra olabilir. En fazla 7 hafta diyorum. Yakın zamanda çıkmış çünkü. Beklediğin haberi alıyorsun bu dönem içinde. Hayırlısı olsun inşallah. Bu haber iki kişiyi ilgilendiriyor. Evli olabilirsin, birlikteliğin olabilir. Bu haberle beraber hayatınız değişiyor. Maddi anlamda da büyük bir kazanç sağlıyorsun bu arada. Haneye güzel bolluk bereket geliyor. Bir yolun var, uzak bir yola gideceksin. F harfi çıkmış. F ve T harfi. Fransa'nın F'si, Trabzon'un T'si. Bu T harfi sürekli çıkıyor ara ara fallarda açıkçası. Vardır bunda da bir hayır diye düşünüyorum. T harfli bir durum, yani bu yolla ilgili F ve T harfi bu yolla alakalı bir durum. Bunu aydınlığa kavuşturuyorsun ve bir dönemi kapatıp yeni bir döneme adım atıyorsun diyebilirim. Sevgili dostum, evliysen evliliğindeki sıkıntıyı bitiriyorsun bu döneme değiştirirken. Yapacağım yorum şu an, lütfen dikkatli dinle. Dedim ya, bir dönüşüm, bir değişimi artık adım atıyorsun, bitiriyorsun şeklinde. Eğer evliysen evliliğinle ilgili problemleri bitiriyorsun, tatlıya bağlıyorsun.
Bir de şöyle taraf var. Eğer ki artık düzelmeyecek bir durumsa tamamen ayrılık noktasıyla, ayrılık durumuyla olayı netleştiriyorsunuz. Eğer sevgiliysen bu insana bir şans daha veriyorsun. Sonrasında bakıp ona göre devam ya da tamam kararını alacaksın. Eğer ki bu insan sana karşı küsse ve sana karşı bir tepkisi varsa onun da netlik kararını bu dönem içinde alacaksın. Yani büyük değişimin bu şekilde olacak. Manevi hayatındaki büyük bir değişim söz konusu diyebilirim sana. Şöyle çeviriyorum. Bir kadın çıkmış. Sevgili dostum, ister erkek ol ister kadın, beni dinleyen. Bu farklı bir kadın. Bu sen değilsin. Bu kadının mutlu ve güzel haberini alıyorsun. Bu eşin olabilir, sevgilin olabilir veya çok yakın bir arkadaşın olabilir. Artık muradına eriyor. Bu insanın müjdeli güzel haberini alıyorsun diyebilirim. Burası çok güzel çıkmış. Bir aslan kafası çıkmış. Güçleniyorsun, kuvvetleniyorsun. Aslan kafasının yanında bir de tertemiz kalbin çıkmış. İlişkinde mutluluğu yakalıyorsun. Ya da yakın zamanda gerçekten çok sevebileceğin, kendine yakın hissedeceğin, artık bu insanla tamamlanabilirim diyeceğin bir insan da girebilir hayatına. Lütfen alıcı gözlerle çevrene bakmayı da unutma, olur mu? Dertlerin ve sıkıntılarında ferahlama dönemine şu an için giriyorsun. Lütfen dikkatli adımlar at, acele kararlar verme, olur mu? Hemen tabağıma geçiyorum. Şöyle biraz katalım. Evet, çeviriyorum. Pardon, elim çarptı yine. Niyetin temkinli hareket ediyorsun. Bu çok güzel bir şey. Niyetin oluyor. Niyetin çok güzel oluyor. Maddi ve manevi açıdan ferah bir şekilde oluyor. Hane içi aydınlık çıkmış. Sadece hane içinde birinin çok kafası dumanlanmış diyebilirim. Çok fazla dertlenmiş. Onu da yakın bir zamanda atacak. Çünkü dışarıdan gelecek bir maddiyatla ilgili bir haberle kendini rahata erdirecek bu insan, aile içindeki bu insan. Şöyle çeviriyorum, bakıyorum. Evet, üst üste, üst üste, üst üste kısmetler geliyor. Bir de erkek var. Bu kısmetleri haneye getiren, gelmesini sağlayan güçlü bir erkek var burada. Sen olabilirsin, tanıdığın bir insan olabilir ama çok yakın. Hem aileye yakın hem sana yakın bir insan sayesinde hanenin rahatlayacağı bir döneme giriliyor. Maddi anlamda hayırlısı olsun inşallah diyorum. Zıplayan bir balık var burada, çok güzel.
Bu balık da senin iş teklifleri alma olasılığının yüksek olduğunu söylüyor. Eğer bir yere başvuru yaptıysan oradan olumlu cevap alıyorsun. Bu arada sevinç gözyaşın akıyor. Niyetin, dileğin tekrar belirginleşti ve çok da kolay oluyor. Evet, niyetlerin, dileklerin ikili çıktı. Şu an aklından ne geçtiyse o da kabul oluyor bu arada. Burada bir göz aydınım var. Çok güzel. Sonra deve çıkmış, yük. Evlenecek olan arkadaşlar evleniyorsunuz, gidiyorsunuz. Deveyle eşyalarınızı, yükünüzü taşıyorsunuz. Ya da yer değiştirecek arkadaşlar kolaylıkla, ferahlıkla yerinizi değiştiriyorsunuz diyebilirim. Evet sevgili ruhtaşım, bugünlük kahve falın bu kadar. Hakkında hayırlısı olsun inşallah diyorum. Ve beni dinlediğin için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostum, eğer ki kanallarıma takip etmeyi, abone olmayı unutmazsan, beğeniler atmayı ve yorumlar atmayı da unutmazsan çok sevinirim. Tekrar tekrar beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Bütün dileklerin, bütün isteklerin kolaylıkla ve güzellikle seni bulmasını diliyorum. Kendine çok iyi bak. Her zaman dediğim gibi sevgiyle ve hoşça kal.